Kıymetli dostlar, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir son dakika gelişmesiyle huzurlarınızdayız. Tam 11 yıl sonra bir ilk yaşanıyor. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu Kahire'ye gidiyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Mısırlı mevkidaşı Samih Şükri'nin davetine icabetle 18 Mart'ta Mısır'a resmi bir ziyaret gerçekleştirecek. Çavuşoğlu, 11 yıl aradan sonra Türkiye'den Mısır'ı ziyaret eden ilk Dışişleri Bakanı olacak. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Mısırlı mevkidaşı Şükri'nin davetine icabetle 18 Mart'ta Mısır'a resmi bir ziyaret gerçekleştirecek. Bakanlıktan yapılan bilgilendirmeye göre Çavuşoğlu'yla Şükri görüşmesinde Türkiye-Mısır ikili ilişkilerinin tüm boyutlarıyla ele alınması, ayrıca bölgesel ve uluslararası konularda görüş alışverişinde bulunulması öngörülüyor. Bakan Çavuşoğlu, 11 yıl aradan sonra Türkiye'den Mısır'ı ziyaret eden ilk Dışişleri Bakanı olacak. Bakan Şükri, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından 27 Şubat'ta dayanışma ve taziyede bulunmak için Türkiye'yi ziyaret etmiş ve Bakan Çavuşoğlu'yla görüşmüştü. Mısır ayrıca Türkiye'ye depremzedeler için insani yardım da göndermişti.